Merhaba arkadaşlar, şimdi de Kürtçe eğitim setimizin orta düzeyinde birlikte olacağız. Orta düzeyde toplam 25 konu göreceğiz. Konularımızdan bazılarından bahsedelim isterseniz. Belirsiz isim takıları, şahıs zamirleri ve şimdiki zaman, sıfatlar, zarflar, dili geçmiş zaman, gelecek zaman, edatlar, bağlaçlar gibi toplam 25 konu göreceğiz. İlk konumuzdan, yani belirsiz isim takıları konumuzdan başlayalım. Belirsiz isim takılarında kelimenin sonuna ek veya kelimenin son harfi ünlü bir harf ise yek takısı getirilerek belirsiz isim takılarını oluşturuyoruz. Birkaç örnek verecek olursak, örneğin hani yani ev anlamına gelen kelimeyle örnek verecek olursak, hani sözcüğünde son harfimiz olan i harfi ünlü bir harf olduğu için yek belirsiz takısını getiriyoruz. Haniyek. Haniyek. Bir başka örnek verecek olursak, örneğin penus. Penus kalem anlamına geliyor. Penus'ta son harfimiz ünsüz bir harftir. Dolayısıyla ek takısını getirebiliyoruz. Penusek. Haniyek, penusek. Bir başka örnek verelim. Örneğin mizgeft. Mizgefte de yine son harfimiz ünsüz bir harf olduğu için ek takısını getirerek belirsiz tanım takısını oluştururuz. Mizgeftek. Bu gelen takılar tekil isimler için geçerlidir. Bir de çoğul isimlerin aldığı belirsiz tanım takıları vardır. Çoğul isimlerde de kelimenin sonuna ın veya kelimenin son harfi ünlü ise yın takısı getiriyoruz. Örnek verecek olursak, örneğin mamoste kelimesiyle örnek oluşturacaksak, mamoste öğretmen anlamına gelen kelime. Mamostenin son harfi ünlü bir harf olduğu için mamosteyin diye belirsiz tanım takısını ekliyoruz. Bir başka örnek verecek olursam, örneğin keç sözcüğüne örnek verelim. Keç kız anlamına geliyor. Keç sözcüğünün son harfi ünsüz bir harf olduğu için sonuna ın takısını getiriyoruz. Keçin diye söylüyoruz. Bunların anlamı haniyek bir ev, peynusek bir kalem. Fakat bunlar belirsizdir. Yani hangi evden veya hangi kalemden bahsettiğimiz anlaşılmaz. Aynı şekilde hangi